Ettiğinizi biliyorum. Orhun Bey uyanmadı daha.
Otur artık hadi.
Nasıl oturayım Gonca? Zaman geçmiyor, haber de gelmiyor.
Bunu da atlatacak inşallah.
İnşallah. Bu hastaneden sağ salim çıkacak abi.
Perihan'ın ölümü dizide büyük bir değişikliğe neden olacak. Hira ile Orhun, bu trajedinin ardından bir süre huzur bulacak gibi görünse de, Neva'nın entrikaları durmayacak. Neva, Hira'yı öldürmeye kalkışacak ama planı bozulacak ve Orhun tarafından durdurulacak. Bu olay, Orhun'un Neva'yı cezalandırmasına yol açacak. Neva'nın tutuklanmasıyla birlikte, dizideki rolleri tamamen sona erecek. Bundan sonra Neva'nın adı bile geçmeyecek dizi boyunca. Hira ile Orhun'un birlikte geçirecekleri balayı tatili, beklenmedik bir hamilelikle sonuçlanacak. Ancak sezon finaline doğru, ikili tekrar ayrılacak çünkü başlarına yeni bir felaket gelecek. Dizinin sezon finali planları yirmi sekiz Haziran Cuma gününe yönelik olsa da, değişiklik olursa Temmuz ayında sona erebilir. Bu süreçte dizide heyecan verici gelişmeler bizleri bekliyor olacak.